Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz ikinci bölüm kamera arkası oyuncularından görüntüler geldi arkadaşlar. Bu görüntülerle sizlerin karşınıza geldiğim muhteşem görüntüler geldi. Dizimizin yeni bölümle ilgili o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Spoiler bilgilerini zaten sizler için paylaşmıştım birkaç saat önce. Şimdiler izlemediyse girip izleyebilir. Yeni spoiler bilgiler de zaten hazırlanıyor sizler için. Şu an şimdilik kamera arkası görüntülerini paylaşıyorum. Yeni çekimler başladı. Maslak'ta çekim yok arkadaşlar. Herhalde Yalı'da şu an çekimler başlamış. Yeni bilgiler gelir gelmez sizler için paylaşacağım. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.